Vatan her karış toprağında görev yapmak. Öğretmen demek kuşun kanatlarını çizip uçmasını beklemek demek. Öğretmen demek güneşin olduğu yer demek. Öğretmen demek insan yetiştirmek demek. Öğretmen demek sevgiyi öğretmek demek. Öğretmen. Öğretmen demek, öğrenen ve öğreten demektir. Öğretmen demek, okulu ailesini hayatına uygulayan demektir. <laughs> Öğretmen demek, anne, baba, abla, abi olmak demektir. Öğretmen demek, gönülleri fethetmek demektir. Öğretmen demek beyni besleyen hücre demek. Öğretmenler gününü kutlu olsun öğretmenim. Öğretmen demek hayata kendine adamak demektir. Öğretmen demek kalpli sevgi demektir. Öğretmen demek küçükleri sevmeyi, büyükleri saymayı öğreten demektir. Öğretmen demek gülümseyen ve gülümseten demektir. Öğretmen demek çocukların yüzüne düşen ilk cevap. Başta Mustafa Kemal Atatürk ve tüm şehit öğretmenlerimiz olmak üzere bütün öğretmenlerimizin öğretmenler günü kutlarız.